Mutluluk arzulanıp sürekli peşinden koşullanacak bir şey değil. Bir şey olmamalı da zaten. Çünkü mutlu olmak istiyorum. Sürekli mutluluktan bahsettiğimizde evet çok canımız acıyor. Belki çok büyük bir kayıp, belki çok büyük bir depresyondayız. Belki ortada hiçbir sebep yok ama kendimize gelemiyoruz. Sürekli bir acı ve ızdırap içerisindeyiz. Bu durumda çünkü sen kendi gerçekliğini yaşamadıktan sonra bambaşka bir şeyi, senin durumunla meçleşmeyen bir halin içine evrilmek istiyorsun. Mutsuz bir ebeveynin çocuğu ve mutsuzluğa hiçbir zaman hakkı olmuyor. Annesinin mutsuzluğunu, ebeveynin mutsuzluğunu da kendi sorumluluğu dahilinde olduğunu zannediyor o küçücük beyniyle, küçücük kalbiyle. Ve bizi büyüten en büyük şey aslında gölge yanlarımız, o karanlık taraflarımız dediğimiz alanlar. Biz takılıp kalmamalıyım. Evet, duyguları bir istasyon gibi düşünürsek, bizim devam eden yolculuğumuzu da bir araç gibi ya da bir tren gibi hayal edersek, varsayarsak. Hoş geldin Leyla. Hep birlikte hoş bulduk. Çok güzel bir yer. Davetin için teşekkür ederim <laughs> öncelikle. Burada olmak senin fikrindi aslında bir noktada. Benim de sevdiğim bir yerdi. İyi ki diyerek başlamak istiyorum. Mutluyum şu an burada olduğum için, seninle birlikte olduğumuz için de. Aslında çok geniş, herkesin mutlulukla ilgili eminim bir fikri vardır. Benim de mutlulukla ilgili birçok fikrim olabilir ama şu an bu soruya istinaden gelen cevap şöyle. Bir noktada şimdiki anı kabul etmekle ilgili aslında. Mutluluk bulunduğun anı kabul etmekle ilgili bir şey bence. Bulunduğun anı, buradaki, yani bulunduğun anın içinde olan her şeyi kabul ettiğinde, bir noktada tevekkül ve teslimiyetle birlikte onun farkındalığıyla huzurunu yaşamak mutluluk. Çünkü mutluluk bence biraz daha şöyle bir açıdan alınması gerekiyor. Mutluluk arzulanıp sürekli peşinden koşullanacak bir şey değil. Bir şey olmamalı da zaten. Çünkü mutlu olmak istiyorum, sürekli mutluluktan bahsettiğimizde biz doğal olarak mutsuzluğu da beraberinde doğuruyoruz. Neden? Çünkü var olan her şey bir zıttıyla birlikte var olur. Çünkü bu dünya dualiteyle birlikte var olan bir alan. Ve gerçekten peşinden koştukça, hani böyle kovaladıkça kaçan ateş böceği misin diye bir şarkı vardı. Gerçekten mutluluk peşinden koştukça kaçan bir şey haline geliyor. Çünkü bir şeyi ne kadar çok istersek, arzu edersek bu sefer onun zıttıyla sınanırız. O yüzden bence mutluluk şu anın içerisinde şimdilik ne varsa onu kabul etmekle ilgili bir şey. Belki çok daha farklı bir yerde, farklı şartlarda seninle bu çekimi yapmayı hayal etmiş olabilirim. Ama şu anda elimizde mevcut olan bu. Ve ben bundaki hayrı gördüğümde, bundaki güzelliği fark ettiğimde, bu anı kabul ettiğimde, teslimiyet ve tevekkül içerisinde bulunduğumda mutlu olmayı da seçebiliyorum. Serotonin mutlulukla ilgisi var mı bilimsel olarak? Evet. Yani ben hani biliyorsun hemşirelik yaptım uzun yıllar. Hatta antidepresanlarda serotonin içeren, serotonin hormonunu çoğaltmakla ilgili birçok kimyasal destekli ilaçlar da var. Evet, serotonin net bilimsel bir şey. Fakat sürekli biz ilaç ya da sürekli serotonin desteği alamayız. Mutluluk bizim içimizde olan bir şey. Sadece biz neden mutsuz oluyoruz'a baktığımızda, yani farkındalıklı bir bilinç, farkındalıklı bir zihin, mutsuz olmamı sebebi ne diye sorguladığında aslında o anların da, o zamanların da, o deneyimlerin de hayatta beni bir yere getirmek için var olduğu, belki bunların da bir seçim olduğu, bunların da mutluluktan ayrı bir şey olmadığını kabul ettiğimizde içimizdeki olan o mutluluğu bir noktada uyandırmış ve beslemeye başlamış olacağız zaten. Evet, bilimsel olarak serotonin, evet, huzur, evet, sevdiğin insanlar, evet, özlemin giderilmesi mutluluk için, evet. Ama biz hayatın her anında gerçekten tüm sevdiklerimizle birlikte var olabilir miyiz? Mesela şu anda işte birinci derece yakınım ya da senin için de aynı şey geçerli. İşte eşin, çocuğun, annen, baban, hepsiyle birlikte her an devam edebilir miyiz? Edemeyiz. Yani mutluluk dışarıda aranacak bir şey değil öncelikle. Bir de mesela hastalıklarda da böyle aslında. Bizim sadece fiziksel bedenimiz yok. Evet, serotonin fiziksel bedeni besliyor olabilir. Ama bizim duygusal bedenimiz var, ruhsal bedenimiz var, enerjitiksel bedenimiz var. Orada nasıl yaralarımız var? Neden mutsuzluğu daha çok büyüttük? Mesela zihin hep aslında beta dediğimiz negatif alanda çalışır. Bu şu demek, mutsuz olmak için daha çok şeyi görürüm. Yani burada mutlu olmam için 20 tane sebep varken mutsuz olmam için 2 sebep varsa zihin mutsuz olmayı seçer. Çünkü zaten titreşim frekansı olarak oradadır. Benim bunun farkına vardığımda, bu nefesle olur, kendi kadim öğretin olur, günlük pratiklerin olur. Yine mesela abdest ve namaz yine negatif enerjiden arınmak ve şu anı hatırlamak için yapılan bir şey yine bir noktada. O yüzden mutluluk peşinden koşulan, peşinden koşulması gereken bir şey değil. Mutluluk zaten her zaman bizimle. Diğer duygular gibi, hüzün gibi, işte sevinç gibi, öfke gibi, nefret gibi hepsi zaten bende var. Ama kıymetli olan şurası, bütün duygular bende var ise demek ki ben hepsinden daha büyük bir varlığım. Bunu hatırladığında mutsuzluğu da öteleyebiliyorsun, sürekli mutluluğu arzulamaktan da vazgeçiyorsun. Yani şu an aklıma iki tane an geliyor. Bir tanesi mesela babamın hayatta olduğu zamanlar ve beni sevdiğini hissettiğim zamanlar. Burada biraz buruk gülümseme ama yine de gözlerimde bir doluluk var. Hepsi için çok şükür iyi ki. Başka bir anı hatırladığımda da orada da ne var? Yüzümde yine bir gülümseme, bir hafiflik hissi ve Sanki var olduğum için şükretme duygusu gibi. Zaman diye bir şey aslında gerçek değil. Maddeyi gün yüzüne çıkarmak için, yani madde formatını yaşamamız için, bu fiziksel bedende var olmamız için gerekli olan bir şey zaman. Ve zihin bunun ayrımını yapamıyor. Yani biz şu an mutluluktan bahsettiğimizde, senin az önceki mutluluk hikayeni anlattığında, hatıranı, anını anlattığında zihin tam olarak oraya geri dönüyor. Ve geri döndüğünde senin bütün sistemin o andaki titreşimi hatırlıyor ve sen tam olarak o mutluluğu ve hafifliği deneyimliyorsun tekrar. O yüzden hiçbir anı kaybolmuyor. Hatta bununla ilgili işte dünyanın bir yerinde seslerin artık işte Atatürk'ün sesinin de peygamberlerin sesinin de kayıtlı olduğu, işte bunların artık gün yüzüne çıkacağı gibi bilimsel veriler de var. Yani senin ya da bu yayını izleyen herkesin mutsuz olduğu bir anda gözlerini kapatıp o böyle mutluluk hangi, şu an hatırladığım ilk kare ne diye baktıklarında biz gerçekten o mutluluk anına geri dönüp zihin tamamıyla tüm bedenimizi tüm o mutluluk titreşimine geri döndürüyor aslında. Bu çok kıymetli bir şey. Yaptığım seanslarda da şunu söyleyeyim öncelikle. Hiçbirimiz duygusal bazda yalnız değiliz. Bu şu demek, 8 tane temel duygu var. İşte öfke, sevgi, nefret, değerli hissetmek, beğenilmek, takdir edilmek gibi. Mutluluk, acı da yine bunların içerisinde, hüzün de. Ve biz eğer acıdan kaçmak için mutlu olmayı seçebiliriz. Tabii ki hepimizin böyle anları olmuştur. Eminim izleyicilerimizin de çok benzer durumlardan geçtikleri süreçler olmuştur. Belki de şu an öyle bir andan geçiyorlar. Bu ötelenmesi gereken bir şey değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani evet, çok canımız acıyor. Belki çok büyük bir kayıp, belki çok büyük bir depresyondayız. Belki ortada hiçbir sebep yok ama kendimize gelemiyoruz. Sürekli bir acı ve ızdırap içerisindeyiz. Bu durumda ben buradan çıkmalıyım, ben mutlu olmalıyım, işte ne güzel hayat devam ediyor, neden bunu yaşıyorum? Acıdan kaçmak ya da bir duygudan kaçmak etik değil. Çünkü burada yine arzular devreye giriyor. Yani sen orada yaşaman gereken hali yaşamıyorsun. Bambaşka bir şeyi, senin durumunla meçleşmeyen bir halin içine evrilmek istiyorsun. Yayının başında da demiştik ki mutluluk şimdiki anın içerisine teslim olmak, şimdiki anı kabul etmek. Bu durumda biz bir reddedişle karşı karşıyayız aslında. Evet, bu hayatta bütün duygular var ve ben bütün duyguları gerçekten evime gelen bir misafir gibi fark edip yaşamalıyım. Şurası önemli.
Takılıp kalmamalıyım. Evet, duyguları bir istasyon gibi düşünürsek, bizim devam eden yolculuğumuzu da bir araç gibi ya da bir tren gibi hayal edersek, varsayarsak, evet orada bir durak var. Bakıyorum ismi acı, ismi hüzün. Neden ben şu an bunu yaşıyorum? Bunu yaşamak bende ne hissettiriyor? Ve neden buradan kaçmak istiyorum? Belki eskiden beri, belki küçüklüğünden beri o kadar çok mutlu olmaya zorlandın ki ya da mutsuz ebeveynlerin çocukları hep mutlu olmak zorunda ve aynı zamanda da duygularını görmezden gelmek zorundaymış gibi alışkanlıkları devam ettirdikleri için tam olarak duygularını, gerçek duygularını yaşayamıyorlar. Ve yine üstüne basa basa söylemek istiyorum. Özellikle mutsuz annelerin çocukları maalesef büyük büyük mutsuzluklarla yaşamlarına devam ediyorlar. Ve ilginç olan da şu ki bunu çoğunlukla kabul etmeyip, çoğunlukla görmezden gelip, yani sanki mutsuzluk aslında onun mutsuz olmaya hakkı yokmuş da hep mutlu olmak zorundaymış öğretisi olduğu için bilinçaltı kodlarında hayatını bu şekilde devam etmeyi seçiyor ve bunun aksinin yaşam olmadığını, yaşamda böyle bir hakkının olmadığına inanıyor. Bu kodlar tabii ki değiştirilebilir, dönüştürülebilir ki zaten dönüştürülmesi gereken bir şey bana göre. Çünkü sen kendi gerçekliğini yaşamadıktan sonra bu hayatta gerçekten var olamıyorsun. Ne kadar kaçabilirsin ki? Yani şöyle düşün, evinde istemediğin bir haşere var. Bunu görmezden geliyorsun ve kaçıyorsun. Artık bir süre sonra o oraya yuva kuracak, belki çoğalacak, belki bütün familyasıyla orada artık bir kamp kuracak. Ve sen bundan kaçamayacaksın. Eninde sonunda yüzleşeceksin ve daha büyük çığ gibi bir haliyle yüzleşeceksin. O yüzden gerçekten bütün duyguları, şu anda hangi duygunun içinden geçiyorsam evet onu fark edeyim ve yazabiliyorsak bunları yazalım. Ben neden şu an böyle hissediyorum? Şu an mutsuz muyum? Evet. Peki mutsuzluğu yaşamaya benim hakkım yok mu? Tabii ki hakkın var. Mutsuzluğunu yaşa, mutsuzluğunun sebebini araştır ve bunun aslında kök neden dediğimiz o alanlarını görmeye çalışabilirsin. Bunu kendi başına yapamıyorsan destek alabilirsin. Bir terapistten, bir danışandan, bir psikologdan, hangisi senin için esiniyorsa, hangisi senin için okeyse. Çünkü doğru ve yanlış çok göreceli kavramlar. Hepimizin doğrusu başka. Bana göre yoga yapmak belki o alandan çıkmama yardımcı olabilir. Ama o alan ve reddettiğim bir alan olduğu için değil. O alanı fark ettikten sonra artık aracımın yola devam etmesi için, bana yardımcı olması, destek olması için seçtiğim bir alan.
Yani burası çok kıymetli. Yani görmezlikten gelmemek gerekiyor. Fark etmek, bakmak, adını koymak. Neden şu an bunu yaşıyorum ve bunu yaşamak istemiyorsam da neden istemiyorum? Ne olur mutsuz olursam? Neden sürekli mutlu olmak? Mutsuz olduğunda kimse seni sevmeyecek mi? Bunlar çok önemli. Çünkü gerçekten bunu danışanlarımda çok görüyorum. Dediğim gibi mutsuz bir ebeveynin çocuğu ve mutsuzluğa hiçbir zaman hakkı olmuyor. Annesinin mutsuzluğunu, ebeveynin mutsuzluğunu da kendi sorumluluğu dahilinde olduğunu zannediyor. O küçücük beyniyle, küçücük kalbiyle. Hayatta bir tarafı hep kapatıyor. Bizi büyüten en büyük şey aslında gölge yanlarımız, o karanlık taraflarımız dediğimiz alanlar. Biz onlarla yüzleştikçe, onları fark ettikçe, onları yazdıkça, açtıkça, nerede bu duyguyla tanıştım, neden ondan kaçmam gerektiği öğrendikçe, gerçek bene yaklaştıkça hayat devam ediyor. Gerçek olarak devam ediyor. Ve öyle de olması gerektiğine inanıyorum. Çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifli bir sohbetti. Mekan da çok güzeldi. Mutlu olduğumuz anlardan bir tanesiydi. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Yine bütün duygularımızı Mevlana'nın da dediği gibi gerçekten evimize aldığımız bir misafir gibi hepsinin gönlünü hoş tutarak, en azından hepsinin yüzüne bakarak, hepsini fark ederek, bunlarla nerede tanıştım, bizim aslında bu sohbetimiz nerede başladı diyerek, hepsine kıymet vererek ve daha da ötesi hepsinin bende olduğunu hatırlayarak bu durumda ben bütün duyguların daha üstünde bir varlığımı kendine hatırlatarak o yola devam edecek gücü kendinde bulmak. Bunu hepimiz yapabiliriz. En yapamadığımız anlarda yine yayının başında seninle o mutlu olduğumuz anları hatırladık. Herkes bunu yapabilir. Çok güzel titreşim frekansını yükselten bir şey. Hani hep diyorlar ya işte hemen frekansını yükselt, işte şunu yap, bunu yap. En kolay şeylerden bir tanesi. Mutlu olduğun an, şu an aklına ne geliyor? O anı hatırlayarak kendi titreşim frekanslarını yükseltebilirler. Burada bir nefes pratiği de eklenirse süper olur, tadından yenmez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiysen sevdiklerinle paylaşmayı, kaydetmeyi hatırla. Eğer kanalıma abone değilsen abone olmayı da unutma. Sevgiyle kalın. Mutlu günlerimiz olsun hep birlikte. Görüşmek üzere.